Burç Tahmin kanalına bugün hoş geldiniz. Anslı günler daha fazla içerik almak için kanala abone ola tıklayın. Genel söz konusu gerçekler olduğunda son derece katı ve acımasız olabiliyorsunuz. Sert mizaçlı biri olarak tanınıyorsunuz ama aslında bu hassas yanınızı gizleyen bir maskeden başka bir el değil. Kendinizi ifade edebiçiminiz ve hisleriniz konusunda kendinizden belki de tam anlamıyla emin değilsinizdir. İnsanlar bu durumdan bir haber olabilir çünkü sadece kararlı ve atılgan yanınızı sergilemekte son derece başarılısınız. Diğer insanlardan karakterinizi esirgememeye çalışın. Akburç yorumları. yirmi sekiz Ocak bugün hayatınızda biraz daha fazla iletişim söz konusu olabilir. Telefonlarınız susmuyor ve e-posta kutunuz yeni mesajlarla dolu olabilir. Evinizde misafir ağırlayabilirsiniz. Fakat bu sizi faaliyetlerinizde kesintiye uğratabilir. Hayatınızdaki tüm bu insan trafiğine rağmen sabırlı olmaya çalışın. Bir grup dolusu dolusu arkadaşlarınız, normal arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle konuşurken günün nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Y ve kariyer burç yorumları. yirmi sekiz Ocak meraklı birisiniz ve sürekli yeni bilgi kırıntıları topluyorsunuz. Muhtemel olan, bunların ne kadar çoğunu hatırlayabiliyor olursunuz. Bugün, dikkate değer zihninizin bile sinirlerini zorlayabilecek bir gün. Yerinde okumanız gereken raporlar ve belgeler sizi çok yorabilir. Evde, okumanız gereken gazete ve dergiler üst üste yığılıyor olabilir. Bu akşam entelektüel arayışınızdan biraz uzaklaşın. Pasif eğlence de arada sırada iyi gelir. Maddi durum burç yorumları. yirmi sekiz Ocak ailenizden biri uzakta may, eviniz bir süreliğine yalnız kalabilir. Giden kişiyi özleyeceksiniz fakat size kendi projelerinize odaklanmayı sağlayan, bazen de uyumanız, bu yalnızlığı ve sessizliği de seveceksiniz. Bu gece göreceğiniz rüyalar, size iyi ve maddi konulardaki sorunlara çözüm bulmanızı sağlayabilir. Gördüklerinizi her sabah not edin. Daha sonra hatırlamak isteyeceksiniz. Yayın burç yorumları. yirmi sekiz Ocak bir düzine enerjin olabilir ve bu enerjiyi nereye kullanacağını ayırabilirsin. Sen yaratıcı bir bireysin. Öyleyse neden bu aktifliğini hobilerin için kullanmıyorsun? Bir koleksiyonunu yeniden düzenlemek bile yaratıcılık ister. Ve enerji ile yaratıcılığın birliği yatak odasında da harikalar yaratır, partnerinle bunu paylaşabilirsin. Hayatınızın canlı bir dönemindesiniz ve çevrenizdeki insanların varlığı size keyif veriyor. Bugünün zaman ve mekan algısını yitirmenize sebep olabilecek büyülü bir havası var. Mecbur kalmadıkça gerçeklikle bağ kurmaya çalışmayın. Bir sanat müzesine gidin ya da bir dans gösterisini izleyin. Sinemaya ya da en sevdiğiniz restorana gidin. Sorunlu bir meslek yapmanız varsa ayrılabilirsiniz. Çalışma kollarınızda ya da birlikte çalıştığınız kişilerde de deyimler meydana gelebilir. Günlük rutinlerinizde düzen yapabilirsiniz. Sorumluluklarınızı iyi belirleyin ve sağlığınıza dikkat edin. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi bir Çarşamba yorumu. Haftanın üçüncü Gününde, çevrenizle olan iletişiminizden dilediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmaya bağırdığınız sürece herhangi bir zorluk yaşanmayacak. Olanaklar üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalısınız. Doğru olduğunu düşündüğünüz adımlar atmanız gereken bir gün. Agresif tavırlar ortaya koymaktan da kaçının. Daha sabırlı adımlar atmaya çalışın. Balık burcu günlük yorumu Ak İlişkiler. Balık burcu bugün ak ilişkiler yorumu. Bugün, ak ve ilişki hayatınızda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. İlişkinizin gidişatını olumlu anlamda değerlendirmek istiyorsanız, ona göre hareket etmeniz gerektiğini de unutmayın. Bilinçli yaklaşımlar ortaya koymanız gereken bir gündesiniz. Balık burcu günlük yorumu kariyerye ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki anlamda zor, mesleki anlamda zorluk yağanacak olsa da kendinizi toparlamakta zorlanmayacaksınız. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermenizin çok da zor olmayacağı bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmaktan kaçının. Balık burcu günlük yorumu maddi durum. Balık burcu günlük maddi yorum. Bugün, gelir ve gider arasındaki dengeyi kurmakta zorlanmayacak ve gelişmeleri daha yakından takip edeceksiniz. Hatalarınızdan ders çıkartmalı ve ona göre hareket etmelisiniz. Aynı hatayı tekrarlamamaya çalışın. Eşinizi çok seviyorsunuz ve ona bütün kalbinizle güveniyorsunuz. Hayatın yorucu temposuna kısa bir mola vermek istiyorsanız, eğlenceli aktivitelere yönelebilirsiniz. Duygusal olarak kendinizi mutlu hissediyorsunuz. Dolunay öncesinde ak hayatınızda sular durulmuyor. Gün boyunca sevdiğiniz kişi veya sevdikleriniz tek gündeminiz olabilir. Tutku ve heyecanlarınız öne çıkabilir. Keyif ve zevk aldığınız konularla